Peki hocam şimdi mutluluk dedik de evlilik kader. Peki evlendik, hep söylerler ya, evlendikten sonra işte bizim aşkımız bitti. Eskisi gibi aşık değilim. Ha bunu yerine sevgiye bıraktı falan gibi cümleler var. Bitiriyor mu evlilik aşk gerçekten?
Aşk zaten bitiyor. Evlilikle alakalı bir şey değil.
Ha, kendi kendine biten bir şey.
Kendi kendine bitiyor.
Hı.
Aşk bir saman alevi gibi bir şey.
O elektriklenme mevzusundan patlayan bir şey.
Evet, aşk, insan aşık olduğunda beyninin ve bedeninin kimyası değişiyor. Orada bazı kimyasal değişimler söz konusu oluyor. Serotonin miktarı düşüyor. Hani bir mutsuzluk hali söz konusu oluyor aşık olan insanda. Yemeden içmeden kesiliyor. İçine kapanıyor. Ya ne oldu falan. Hatta bazen ne aşık mısın falan, kara sevdaya mı düştün derler ya halk arasında. Sonra ne oluyor? Ama sevdiceğini gördüğünde, duyduğunda bir anda canlanıyor. Ve bu durum onu hep sevdiğini görmeye, onun sesini duymaya, onunla birlikte olmaya yöneltiyor. Aşk bu. Ve yapılan çalışmalar aşkın ortalama on sekiz ay sürdüğünü, bir buçuk yıl sürdüğünü gösteriyor. Bir buçuk yıl sonra serotonin miktarı yeniden yükseliyor ve normale dönüyor. İşte bu bir buçuk yıl içerisinde eğer eşler evliliklerini, ilişkilerini oturtup bunu sevgiye, için için yanacak, hiç sönmeyecek bir birlikteliğe dönüştürmeyi başarabilirlerse o evlilik yürüyor gidiyor. Ama başaramamışlarsa aşk bittiğinde evlilik de bitiyor.